Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Sakar Panda. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Watch Dogs oynayacağız. Evet. Keşke oyun Türkçe yaması olsaydı. Neyse, new game dedim. Oyuna başlayalım. Hayatımda ilk defa oynayacağım. Hiç Watch Dogs oynamadım. Nasıl bir oyun olduğunu çok merak ediyorum doğrusu. Hayatımda hiç ve hiç oynamadım. İlk kez şu an videoda oynayacağım. Abi kaliteye bak. Var oyunun amacı bile ne tam olarak bilmiyorum. Hacker oyun diye biliyorum ama hayatımda hiç oynamadım. Hiçbir videosu falan dahi izlemedim oyunun. O yüzden zorlanacağım diye tahmin ediyorum büyük ihtimal.
Okay, I'm in the lobby a lot.
All right, Aiden. Let's do it.
I'm hacking in.
Login yani giriş yap dedik. James Smith. James Smith mi olacağız ne? Security kamera yani güvenlik kamerası. Maria Johnson. Johnson. Hack diyor. Core router.
Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky.
Vallahi şu an ne diyor hiç bilmiyorum. Akıllı telefon dedi.
It's ours.
Yazdı.
Stay focused.
Smartphone yani. Yine akıllı telefon.
We got a nasty security system.
Mobil aygıt.
How much we got?
100 grand in 30 seconds. God bless the rich and famous.
Abi hadi ya, ne zaman başlayacak? Yine akıllı telefon dedi.
We are the modern day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
Laptop, mobil cihaz diyor da oğlum laptop mobil cihaz mı oluyor? Akıllı telefon mobil cihaz. Tam akıllı telefon mobil cihaz da laptopu da mobil cihaz demezsin ya. Garip bir şey.
I think someone else is hacking in.
Taşınabilir anlamında herhalde.
Stick to the plan, Daniel.
Yeni pencere falan. Laptop falan. Abi ne yapıyoruz?
Venture, my boy. Have faith in your mentor.
Oyun şu an başlamadı daha ya.
Something triggered that alarm. Let's find it.
Bu arada aşağıdan abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız
Almost.
I'm shutting down now.
sevinirim ve videoyu beğenirsiniz.
Don't you touch.
Aha. Boş tuşa bastım. E ne oldu? Abi yine mi kaza yapıyoruz? Ha yok.
Bu ne?
Give me a name.
Oğlum bu kaza yapan adam olamaz değil mi yerdeki? Eğer kaza yaparsa çok saçma çünkü. Bunu öldür diyor sanırım.
How's your memory now?
Ha, korkuttum galiba. Bu kesinlikle kaza yapan adam olamaz çünkü 11 ay sonra bu kanlar duramaz. Abi. 11 ay sonra adam bu halde hala olması mümkün değil. O kaza yapan adam değil o zaman. Kaza yapan biz olabiliriz. Yani şu anki karakterimiz.
Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you.
Ne diyor bu ya? Q'ya basıp bekle diyor. Basıp tutuyorum sanırım. Abi basayım da niye Q'ya basıp bekleyeyim? Aha!
I need to keep moving.
Geçtim. Aa, bir şey anlatıyordu orada ya. Burada aa bak. Ne oldu? Haha, içecek geldi. Alabiliyor muyuz? Yok. Ha, aynen. Bunlar alınmıyor. Başka eklenebilecek bir şey var mı? Buraya eklemiştik zaten. Daha bu kadar değil mi? Şuraya bir bakayım, burada bir yer var mı? Eklenecek bir şey var mı ya da? Aha, bir dakika, bu ne? Not defteri. Aa yok, paraymış. Cash dedi. Nakit yani, nakit para. Bu ne oluyor bilmiyorum. Anlamadım.
Yo, Maurice. Yo.
Chicago Police! If there's anybody in here, identify yourselves.
Bak V'ye bas. Ha, sonra W S dur, W S A D. Tamam, o kısım gitti. Şimdi burada yapabileceğim bir şey var mı? Aha. Ama bir dakika, önce bu tarafa gitmiştik biz. O yüzden bu tarafa gideceğim.
Victimless crime, then.
Abi bir dakika, orada adam var. Dur.
Why'd they have to pick the biggest game of the season for this shit?
Dur dur. Orada adam var.
Trying to ruin it for
Oraya gitmeyelim. Öncelikle şuradaki şeyi ekleyelim. Sistem anahtarını ekledim sanırım. Burası benim geldiğim yer mi? Geldiğim yer aynen. Ben onu yeni gördüm ya. Bir dakika, nereye gidiyorduk? Burada değil mi? Aynı yere çıkıyor sanırım.
Abi bir dakika. Ne o? Bir dakika, ortalıkta eklenecek bir şey var mı? Meycan badam vuracağım. Yok.
I ain't doing this shit.
Aha dur. Ne bu? Aa. Görev başarısız. Galiba birisi gördü ya da vuruldu mu? Anlamadım. Ne oldu orada tam? Orada hacklemem gerekiyordu, hacklemedim. Bu arada Watch Dogs bedava oldu. Ben de bu sayede oyun indirdim, yoksa ona o kadar para veremezdim. Ayın 26'sına kadar bu oyun Epic Games Launcher'da,
Anybody in here, identify yourself.
Epic Games'te yani bedava. Ayın 26'sına kadar eğer alırsanız Epic Games'ten oynayabilirsiniz.
We're looking for gangbangers. Sweep the room. Careful, these shitbags don't play.
Bilgisayar kaldırmıyorsa bile alın. İleride iyi bilgisayarınız olursa oynarsınız.
Wish they'd just play in their own backyard.
Hesabınıza kaydedilecek o. Aldığınızda bedava bir şekilde sonsuza kadar hesabınızı kaybetmediğiniz sürece, Epic Games hesabınızı kaybetmediğiniz sürece oyun bedava bir şekilde sizin elinizde olacak, bulunacak. Burada buradaki şey hala eklememiz gerekecek mi? Sen gerekmeyecek çünkü kapı kapanmış. Değil mi?
I got another corpse. Another.
Abi bir dakika, dur dur dur. Şunu ekle.
Ha!
Abi burada kamera var galiba, bir şey var. Oraya girmeyeceğiz sanırım. Geri dönmemem gerekiyormuş herhalde. Birisi beni bulmuş galiba. Altı öyle bir şey dedi ama victim beni bulmuş galiba. Ya benim ne yaptığımı bulmuş.
Anybody in here, identify yourselves.
Onu hackledim.
Tip said we're looking for gangbangers. Sweep the room. Careful, these shitbags don't play fair.
Bir dakika ya, onu ben beni bulması için hackledim galiba, dur.
Wish they'd just play in their own backyard.
Body here. Definitely a Viceroy. Here's the weapon. Gunshot wounds.
I got another corpse. Another Viceroy.
<laughs> Victimless crime, then. Why'd they have to pick the biggest game of the season to pull this shit? Trying to ruin it for everybody?
Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium. Gang.
<laughs> What the hell?
Ne yapacağız? Sırada buradan mı gideceğim?
Rogers opposed now by Jorge Sonova, who ended with an outstanding 15-7 record last season.
Ain't doing this shit.
We're watching an epic confrontation between two old rivals here today, and this game couldn't be any closer. Big base stealers on this team with 27 steals this series, but Sonova's watching them like a hawk. That's a pitch and a hit, and it looks like, yeah, that's a foul ball. Rogers not falling for that one. Both men, of course, experts at the mind game.
He?
Two on, two out, folks.
Looks like it unlocks from the other side.
Something's gonna give soon, and it could go either way. Sonova pitches, that's a big hit!
Güvenlik kamerası ekledim şu an. Tamam da bu eklemem işe yarayacak şu an. Adamın orada olduğunu görebiliyorum. Heh, buradaki kamerayı da ekledim. Tamam, güzel. Burada adam var. Onu görebiliyorum. Bir dakika. Bunu ekledim.
See anything?
Ya burada adamı görüyorum.
Nope. Quiet here.
We've got a known Viceroy in the VIP lounge. We're gonna check him out.
Okay, I'm coming up.
Slow down there, Speedy. We need you down there. Make sure we don't get any surprises.
All right.
Abi bir dakika, bunu eklemiştik zaten. Şimdi şunu eklemem gerek sanırım. Evet. Aha. Burada bir şey ekledim şu an. Şu bu kamera ekledim. Buraları zaten eklemiştim abi. Ne yapacağım ki başka daha? ESC bas diyor. Bastım. Aa, kapı açık.
He's not moving unless I give him a reason.
Mermi mi o? Ne o? Bu. Ha bir dakika. Taba bas diyormuş. Anladım. 0 onu. He, onu seç diyor. Hayır dur. Seç onu. E. G.
Take the bait.
Güzel. Şimdi buraya kaçtı.
As if I didn't have enough to worry about.
Hadi be. Hadi be. Neyse, bence güzel video oldu. Arkadaşlar dediğim gibi Epic Games'ten siz de Watch Dogs'u bedavaya ayın 26'sına kadar, bakın 26 Mart 2020 tarihine kadar siz de Watch Dogs'u bedavaya edinebilirsiniz ve oynayabilirsiniz. En az 6 GB RAM gerektiriyor. Benim bilgisayarım RAM'i 8 GB. Yani 6 RAM 6 GB'dan da yüksek benim bilgisayarımın RAM'i. Bu yüzden oyunu güzel bir şekilde oynayabiliyorum kasmadan. Bence oyun güzelmiş, benim hoşuma gitti. Değişik. Arkadaşlar siz de oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz de oyunu beğendiniz mi? Daha fazla bu oyun videosu gelsin mi? Gelmesin mi? Bunları yazabilirsiniz. Dediğim gibi fikrinizi belirtirseniz çok iyi olur benim için. Ben de ona göre video çekerim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma daha hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.